Unit one. Present Simple Tense, Short Answers.
Geniş zaman, kısa cevaplar.
Do you get up early?
Sen erken kalkar mısın?
Yes, I do.
Evet, kalkarım.
Do you go to work?
Sen işe gider misin?
No, I don't.
Hayır, gitmem.
Önceki dersimizde nasıl evet hayır soruları sorulduğunu öğrenmiştik. Görmüş olduğumuz evet hayır sorularına
Short answers.
yani kısa cevaplar verebiliriz. Kısa cevaplar verirken yine aynı zamirlerle
Do, does.
yardımcı fiillerini kullanırız. Örnekleri inceleyiniz.
Do you get up early?
Sen erken kalkar mısın?
Yes, I do.
Evet, kalkarım.
No, I don't.
Hayır, kalkmam.
Do we wash our hands?
Biz ellerimizi yıkar mıyız?
Yes, we do.
Evet, yıkarız.
No, we don't.
Hayır, yıkamayız.
Do they go to school at seven?
Onlar saat yedide okula giderler mi?
Yes, they do.
Evet, giderler.
No, they don't.
Hayır, gitmezler.
Does he visit his uncle?
O amcasını ziyaret eder mi?
Yes, he does.
Evet, eder.
No, he doesn't.
Hayır, etmez.
Does she take a nap after school?
O okuldan sonra şekerleme yapar mı?
Yes, she does.
Evet, yapar.
No, she doesn't.
Hayır, yapmaz.
Does it sleep before lunch?
O öğle yemeğinden önce uyur mu?
Yes, it does.
Evet, uyur.
No, it doesn't.
Hayır, uyumaz.
w w w dot fanienglish dot com.
Repeat after the sound, please.
Do you get up early?
Sen erken kalkar mısın?
Yes, I do.
Evet, kalkarım.
Do you watch T V in the evenings?
Sen akşamları televizyon izler misin?
No, I don't.
Hayır, izlemem.
Does he help his mother?
O annesine yardım eder mi?
No, he doesn't.
Hayır, etmez.
Does she take a shower every day?
O her gün duş alır mı?
Yes, she does.
Evet, alır.
Do they play computer games at the park?
Onlar parkta bilgisayar oyunları mı oynarlar?
Yes, they do.
Evet, öyle.
Soru kelimelerini kullandığımız bilgi sorularına da kısa cevaplar verebiliriz. Örnekleri inceleyiniz.
Repeat after the sound, please.
What do you eat at lunch?
Sen öğle yemeğinde ne yersin?
Chicken.
Tavuk.
Where does your son live?
Senin oğlun nerede yaşar?
In Japan.
Japonya'da.
How does your daughter go to school?
Senin kızın okula nasıl gider?
By bus.
Otobüsle.
When do you visit your parents?
Sen anne babanı ne zaman ziyaret edersin?
At weekends.
Hafta sonlarında.
Which lesson do your brothers study on Monday evenings?
Senin erkek kardeşlerin pazartesi akşamları hangi derse çalışırlar?
Science.
Fen bilimleri.
Who does your daughter love most?
Senin kızın en çok kimi sever?
Her father.
Babasını.